Merhaba sevgili gençlik. Kaldığımız yerden The Last of Us'a devam ediyoruz. Teknedeyiz. Bu dövme dolap var ya, bak karşına gidiyoruz. Oraya gidiyoruz çünkü Abby ablamız orada. Onun orada ağzını burnunu kıracağız. Öyle emin adımlarla gidiyoruz. Bizi Dina'nın boyfriend'i bizi bıraktı Jackie. O Tommy'nin peşine gitti. Tommy Joe'nun kardeşi. Dedi vallahi ben Tommy'yi bulacağım dedi. Biz de tabii ki intikam peşinde. İntikam, intikam, intikam. Yapacak bir şey yok. Önce bir şu notu okuyalım. Burada niye ölmüş? Aha. Ne diyor? Bunu okuyan bir kurt varsa Isaac ve diğerlerini uyarsın. Söylentiler doğru. Piyasada yeni bir hastalık var. Bu şey sanki şişkin olmaya karar verip de yarı yola dönmüş gibi. Çirkin pezevenk. Belki yağan onca yağmur mutasyona sebep olmuştur falan filan. Ya şu şeyi anlatıyor. Şu koru şey var ya, şişko bir şey. Onu anlatıyor. Buradan gidiliyor mu diyecektim de gidilmiyormuş. Yazık ya. Burada ölmüş baksana. Ben olsam onun üzerindeki zırhı alırım abi ya. Şurada suda yıkarım bir güzel. Vallahi bak orada matara da var. Matarayı da alırım. Yani Ellie bunları yapman lazım. Üstünde böyle montunu çekmişsin. Aynı mont, aynı tişört. Nereye kadar? O değil ya. Buralarda kimse yok ya. Tertemiz. Ayda. Lan! Allah silinir. Ne, ne çabuk gördünüz ya. Ya gerçekçi de oynarsan böyle olur işte.
Ah Tanrım.
Git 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 git. Suyun altından gidelim bari de.
Kız bu civarda. Tamam. Sakin.
Bunlar bizi çimenler içinde de görüyor abi. Normalde görmemesi lazım. Ama görüyorlar. Aha. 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 Lan nereden şerefsiz seni. İyi, başka yok. Lan. Yukarıda şerefsizler.
Lan! Ben normalde buraları hep gizli gizli geçmiştim böyle. Kımıl kımıl, hiç can yemeden, canım gitmeden. Ben demek ki ışığımı mı yakıyormuşum acaba, bunlar o yüzden mi gördü beni? Aha.
Siktir git. Ah, bitti.
İyi bitti herhalde aynen. Bunlara bak ya, psikopat gibi her yeri şey yapmışlar ha. Şunu da al. Her yerini yok işte ah. Gene çizmişler şu karıyı şuraya. Nedir abi bu? Bu nedir yani? Ney bu ne?
Yine mi sen?
Aynen yine mi sen ya? Ah. Anında kalsın. Ne yazıyor burada? Jules. Tersini çevir. Jules umarım beni affedebilirsin. Kampına vardığımız sırılsıklam bir anda ses duyurdu. Kurşun uzak yere güçlü burası uzak yere. Geç abi geç. Öbür tarafta bir şey olma ihtimali var mı? Var. O tarafa bir gidelim bir. Şurada. Ha, burada merdiven mi var? Merdiven varsa gerek yok ya. Şu aşağıya geleceğiz değil mi? Tamam biz teknemizi alalım. Tekneyle oraya geleceğiz.
Aa, tekneyi o sandım bir an. Nerede teknemiz? Şu tarafta, sağda. Çok çabuk görürler ya. Herhalde ışığımız yanıyordu, ondan gördü. Yoksa görmezlerdi bu kadar basit diye tahmin ediyorum. İyi sürüyorum ha. Bak hiç çarpmadan.
Nasıl ya?
Hayda.
Tabii. Aksi çok kolay olur.
Şimdi burayı açacağız değil mi abi? Lan hiçbir şey yok mu burada? Ben olsam oyun kartı koyardım şunların üstünün birine. Şu mesela. Oyun kartı mı? Değilmiş. Hmm, şurada mermi var.
Siktir.
Yeni ölmüş bunlar ha. on yedi iyi aldık. Kaç oldu? elli yedi. Kapasite artıyor. Kapasite artıyor. Stabilite var. Atış hızı var.
Ah siktir.
Hadi.
Çekil. He, kapı kapalı ki bunu yukarıdan geçerek kullanacağız. Ayda. Oha.
Lanet pislikler. Piyasada da olmasanız şaşar.
Lan dur. Dur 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 dur. Ne oldu? Atarım bombamı. Ana can kalmadı.
Sıçtım ağzına.
Oh. Üret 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 üret. Oh. Kullan abi, kullan kullan kullan.
Pekala.
Şu silahı bir değiştir Allah için, pompalıyı al şunu al.
Şu dönme dolaba dönelim.
Lan var ya. Ne kadar gıcık ya. Adam bildiğin mesken edinmiş burayı. E, buralarda hiçbir şey yok.
Burası nereye? Nereye geldik şimdi? Ama hap var. Burası neyi böyle ya? Leş gibi internet kafe ne olmuş? Nereye gelmiş? Jules mu gene bu? Geç ya, ben bunu okuyamam.
Sonunda. Tamam.
Aç abi. Aç aç aç.
Çok az kaldı.
Oo, fırtınanın eşliğinde. İyi ya, çok sakin geldik. Lan. Hay şom ağzıma ya. Dur dur.
Neyse geldik zaten.
Tamam. Başaracağım.
Dal dal suyun altına dal. Dal suyun altına dal dal. Burada suyun altından gidersek anca iyi olur ya. Çık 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 çık.
Ah Tanrım. Ah Tanrım.
Ah geldik.
Ah, hadi bakalım.
Akvaryuma geldik abi. Abby burada herhalde.
Pekala. Abby neredesin?
Şu kapı değil mi?
Kahretsin.
Şurada yukarı çık çıkacak bir yer. Aha, o ne? Şişe mi? Silahımızı elimize alalım da. Ne olur ne olmaz. Gerçekte böyle oynarsın. Yani gerçekte olsa silah böyle gider tabii ki. Hatta ışığı da kapatırsın. Ama biz açacağız ışığı. Şurada bir yer var.
Tüm bu şeyler de ne?
Oradan gitseydi şu öbür tarafta bir şey var mıydı? Şurada abi. Akvaryumun şaftı kaymış. Bunlar ne ya? Yaratık yaratık. Yosun mudur? Değişik bir şeyler türemiş. Arkada ne var? Hap. Bu var diyecektim. Hap var tabi.
Ne cehennemdesin.
Şurada bir şey var mı? Aha.
Ah, siktir ya.
Ee, nereden geçeceğiz? Aha burası.
Başka bir yol olmalı.
Vallahi şura çökmüş gibi. Tam yerinde gidiyorsun be ışık. Aha. Aha ses de yaptık. Ay senin ebenin nikahını ya. Şunu siktir.
Siktir ya. Aptal köpek.
Vallahi köpeği öldürmek istemezdim ama yapacak bir şey yok. Keyfini öldürmedim. Aa, burada pompalı. Hatta direkt şey al elimize ya. Şunu al. Ha.
Tanrım. Burada ne olmuş be?
Şunu da alalım. Aha. Oo, burada bildiğin yaşıyorlar vallahi. Owen.
Abla. Yok artık.
Fotoğraftaki Owen vardı ya. Aha. Aha.
O adadan dönen olmuyor.
Abby senin için hayatını kaç kez riske attı?
Bunu o seçti. Oraya asla gitmem.
Gitme o zaman. Geri dön.
Siktir git oğlum. Eller yukarı. Abby nerede?
Hayda. Ellie'cim sakin.
Sen Jackson'lı kızsın.
Nereye gittiğini söyleyin.
Ya bizi öldürürsen?
İstediğini verirsen öldürür.
Ölmenize gerek yok. İstediğim Abby.
Siktir oradan.
Sen. Buraya gel. Gel lan buraya! Nerede olduğunu haritada göster. Sonra da sen. Yerler eşleşse iyi olur.
Tamam.
Ne yapıyorsun?
Ellie Ellie kafayı yedi
Zaten çoktan ölmüştür.
Dur!
ya. Psikolojisi falan bozuldu.
Konuşabiliriz.
Geri çekil lan! Yerini göster bana. Göster yoksa...
Aha. Ay. Kadın hamile bu arada gençler. Aa. Ay çok kötü ya.
Abby'nin yerini söyle. Nerede diye sordum lan. Hayır, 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 hayır.
Aa, çok kötü ya.
Hop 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 hop. Hey. Hey. Bir şey yok. Hadi gidelim. Hadi gel. Bir şey yok.
Vaş. Olmadı bu ya. Gençler bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Of of. Ah beyli ya. Ah beyli. Ah beyli. Bir şey yapayım derken bok ediyor. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Bir elli bölümün sonuna geldik. Bundan sonra Abby ile devam edeceğiz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden farklı bir bölümler başlayacak şimdi. Öpüyorum sizi. Görüşürüz. Gelecek bölüm bekleyin.